Çay yaprakları yılda 3 kez hasat edilir. Birinci hasat Mayıs ayında, ikinci hasat Temmuz ayında, üçüncü ve son hasat ise Eylül ayında yapılır. En kaliteli çay 2,5 yapraktan elde edilir. Yani 2 yaprak ve ucundaki tomurcuktan. Dönemsel olarak ise en kaliteli çay Mayıs ayında yapılan hasattan elde edilir. Bir dekara yani 1000 metrekare çay bahçesine 2000 adet çay fidanı dikilir ve dikimden 2-3 yıl sonra hasat başlar. Çayın ekonomik ömrü 50-60 yıl civarında olup dekara yaş çay yaprağı verimi birçok faktöre bağlı olarak 1500-1700 kilogram arasında değişir. Çayın randıman oranı ise %20-25 arasındadır. Yani 1 ton yaş çay yaprağından 200 ile 250 kilogram arasında siyah kuru çay elde edilir. Çayların insan veya araçla taşınamadığı yerlerde çiftçilerin imdadına görüntüde izlediğiniz yöre halkının tel olarak ifade ettiği teleferikler yetişiyor.
Mehmet Ali, Mehmet Ali.
Dünyada sudan sonra en fazla tüketilen içecek çaydır. Günün her saatinde bardak bardak içtiğimiz, insanlara bir araya getiren ve sohbetleri koyulaştıran araçtır çay. Çay, bol yağış isteyen, yıllık 2000 mm ve üzerinde yağış ile ortalama sıcaklığın 14 derece ve üzerinde olduğu yerlerde iyi yetişir. Kökeni Çin, Hindistan, Sri Lanka, Endonezya ve Japonya olan çay 5000 yıllık bir geçmişe sahiptir. Çay fikri yaygın bir efsaneye göre ilk kez Çin İmparatorluğu'nun hizmetlilerinden biri bahçede su kaynatırken bahçedeki yabani bitkiden kopan yaprak suyun içine düşer ve suyun rengi değişir. Etrafa güzel bir koku yayılır. Yayılan kokudan etkilenen imparator suyun tadını da denemek ister ve çay o günden sonra tüm dünyaya yayılır.
Ortaya mı? Üstüne mi? Üstüne. Çay sofralara kolay gelmiyor abi.
Toplanan çaylar öncelikle çay alım yerlerine getirilir ve burada çay eksperleri tarafından ön kontroller yapılır ve çaylar tartılır.